Ve ey insanlar diye bir hitap. 4. sayfanın son ayetleri. Ey insanlar, Rabbinizin size lütfetmiş olduğu rızıkların tertemiz ve helal olanlarından yiyin ve şeytanın adımlarına uymayın. Müşrik felsefe, müşrik dünya, yani Allah'a ortak koşan, Allah'ı yeryüzünde yetkili kabul etmeyen dinler ve felsefeler kendilerince şu haramdır, şu helaldir, şu yasaktır, şu serbesttir derler. Halbuki Allah'ın bir haramı, Allah'ın bir helalı var. Allah'ın bir serbesti, Allah'ın bir yasağı var. Rabbimiz Teala diyor ki kimsenin haram ve helalını dinlemeyin. Allah size neyi helal kılmışsa yeryüzünde buyurun onlardan tertemiz yiyin. Ve son ayet 4. sayfanın İnnemâ ye'murukum bis-sû'i vel fahşâ ve en tekûlû alallâhi mâ lâ ta'lemun. Şeytanın adımlarına uymayın. Çünkü şeytan size kötülük ve fahşayı emrediyor ve bilmediğiniz şeyleri Allah hakkında söylemenizi istiyor. Yani doğru Allah'tır, hidayet Allah'tandır, yetki O'nundur ve bütün yetki O'na aittir. Onun haram dediği haram, O'nun helal dediği helal. Bu insanlara haydi Allah'ın helalına gelin denildiği zaman, Allah'ın haramına gelin denildiği zaman biz babalarımızı, atalarımızı hangi yolda bulmuşsak onu kabul ederiz derler. Yani kâlu bel nettebi'u mâ alfeyna aleyhi âbâna. Allah da diyor ki evelev kâne âbâhum, peki babaları yanlış yoldaysa, akıllı olmayan kimselerse de mi bunlar yanlış yolda yürüyecekler? Allah'ı inkar eden kafirlerin benzeri bir çoban ama hiçbir şey bilmeyen bir çoban ya da çobanın önündeki sürüler gibi bağırıp çağırıyorlar ama hiçbir şey bilmiyorlar. Ve Rabbimiz Teala insanlara helallardan yiyin dediği gibi iman edenlere de helallardan yiyin diyor. Ama nasıl? Külü min tayyibati ma razaknakum. Size vermiş olduğumuz rızıkların tertemizlerinden. Peki haramlar yok mu dünyada? Her şey helal mı? Kendiliğinden ölmüş hayvan haramdır. Kan haramdır. Domuz eti haramdır. Allah'tan başkası adına kesilenler de haramdır. Yani Allah adına Bismillah diye kesilen bütün hayvanlar, Allah'ın helal kıldığı hayvanlar, işte domuz etinin dışında ve diğerleri birkaç tane, onların dışında helal olan tertemiz hayvanları Bismillah diye kesildiği zaman tertemiz yeniliyor. Ama başkası adına, Allah'tan başkası adına kesildiği zaman o haram. Peki mecbur kalırsa bir insan bu Allah'ın haramlarından da yiyebiliyor ölümden kurtulmak için. Allah gafurdur, Allah rahimdir. Yine Rabbimiz hakikati, gerçeği gizleyenlerle ilgili bir ayet daha getirdi. 174. ayet. Allah'ın kitabını, Allah'ın ayetlerini gizleyenler ve bunun karşılığında az bir para alanlar ve yeşterune bihi temenen kalile. Yani dünya ne kadar basit değil mi? Bir kimse Allah'ın dinini satıyor, Allah'ın ayetlerini gizliyor, Allah'ın dinini değiştiriyor. Bunun karşılığında dünya makam ve mevkileri, dünya ekonomik ve siyasal güce sahip olanlardan bir şeyler alıyorsa, aldığı şey bütün dünya olsa da, büyük makamlar olsa da, altınlar, servetler olsa da azdır. Çünkü Allah ve yeşterune bihi temenen kalila diyor. Ve bunlar ya Rabbi sen bizi koru, Bunlar karınlarını ancak ateşle dolduruyorlar, cehennemle dolduruyorlar. Allah kıyamet günü onlarla konuşmuyor, onları temizlemiyor ve onlara acıklı bir azap. Niye? Çünkü bunlar hakikati biliyorlardı, cenneti biliyorlardı. Bunlar Kur'an'ı, bunlar Tevrat'ı, Zebur'u, İncil'i biliyorlardı. Cennete yaklaşmışlardı. Cenneti sattılar, cehennemi satın aldılar. Hidayettelerdi, hidayeti sattılar, İslam'ı sattılar ve küfrü satın aldılar. Bu kimseler ateşe ne kadar da sabırlılar. İşte Allah kitabı hak olarak indirdi. Ve ama insanlar kitap hakkında değişik yorumlar yapıyorlar, farklı farklı şeyler söylüyorlar. Peki iyilik nedir? Hayır nedir? Güzellik nedir? Takva nedir? Sure Bakara 2. cüz ve ayet 177 ve 6. sayfa. Takva, iyilik şudur. İnsanların doğuya ya da batıya dönmesi takva değildir. Kendilerinden bir şeyler uydurmaları, şu iyidir, şu kötüdür demeleri de takva, İslam değildir. Peki İslam hidayet nedir? İslam hidayet, takva, müttakilik, Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba, peygamberlere inanmaktır. Sevmene rağmen malı fakirlere, yoksullara, akrabalara, yetimlere, Allah için yola çıkmış ve yolda kalmışlara, isteyenlere ve özgürlük isteyen kölelere, insanlara vermendir. Namazı ikame etmektir ve zekat vermektir. Önce infak dedi, yani mutlaka vereceğiz. Bir de zengin olsak zekat vereceğiz. Zekatın dışında da sorumluluğumuz var. Bütün Müslümanların mutlaka Allah'ın verdiklerinden verme zorunluluğu var. Allah'a vermiş oldukları ve Allah'a şahit tutarak kullara vermiş oldukları sözleri yerine getirecekler. Sıkıntılı anlarında, savaşta, barışta, hastalıkta, sağlıkta sabretmek, Müslüman kalmaya çalışmaktır. İşte bunlar Allah'tan geleni onaylamış, tasdik etmişlerdir ve işte bunlar müttakilerdir der. Yani el bir, et takva beraberdir. İyilik, takva bir, müttakilik, Allah'a ve inanılacaklara inanmak, cömert olmak, namaz ve zekat, Allah'a verdikleri sözde durmak ve Allah'ın razı olduğu bir hayat yaşayıp dirençli olabilmek. Ve Sure Bakara ayet 178 yeni bir konu. Rabbimiz Teala kısas emreder. Bir kimse bir kimseyi öldürdüğü zaman onun kısasen öldürülmesi gerektiğini ya da bir kimse bir kimseyi yaraladığı zaman kısasen aynı şekilde yaralanmasını istiyor. Hiçbir şekilde hür ve köleyi de ayırt etmiyor, kadın veya da erkek. Daha önceki dönemlerde özgür insanlar bir zayıfları ya da köleleri öldürdükleri zaman kısasen öldürülmezlerdi. Ya da erkekler kadınları öldürdükleri zaman öldürülmezlerdi. Ya da bir toplumda şerefli sayılanlar bir suç işlediği zaman affedilirlerdi ama zayıflara kural uygulanırdı. Burada ise diyor ki el hurru bil hurri vel abdu bil abdi vel üntha bil üntha, kim olursa olsun, kim suç işliyorsa o cezalandırılacak. Kişinin saygınlığı, gücü, siyasal gücü, yani toplumda saygınlığı, Medine'de ya da dünyada saygınlığı işlemiş olduğu suçun affına sebep olmayacak. Yalnız diyet var bir de. Kısastan vazgeçer de ben diyete razı olurum derse O zarar gören Müslümana bu sefer öteki diyetini verecek ve diyet almayı kabul eden de diğerine zulmetmeyecek, öteki de diyet vermemekle zulmetmeyecek. Kısas hakkında şöyle der Rabbim: veleküm fil kısası hayat ya ülil elbab. Çok kısa bir ayet. Ayet Sure Bakara ayet 179. Sizin için kısasta hayat var. Yani ölümde nasıl hayat var? Yani bir kimse birini öldürmüş ve o da öldürülüyor. Allah buna diyor ki kısasta hayat var. Bu Kur'an'ın icazı, yani edebi yönünü de bize ifade ediyor. Birkaç kelimelik bir cümle. Ölümde hayat var gibi bir şey. Evet, bu ayet insanlara hayat veriyor. Katli, yani bozgunculuğu, fesadı engelliyor ve gerçekten insanlar bu ayetin etkisiyle ölümden, öldürmekten korkuyorlar. Öldürmekten, zulmetmekten korkuyorlar. Çünkü kendileri de aynı şekilde cezalandırılacaklarını bildikleri için. Ve yine akıl sahiplerine muttakiler olsunlar diye Rabbimiz bu ayeti indirir. Ayrıca bu ayetlerden sonra 6. sayfa vasiyet ayeti var. Miras ayetlerinden önce Rabbimiz Teala Müslümanlara şunu emretti. Bir kimse ölmezden önce malının kimlere verileceğini, ana, baba, akraba, kavim, kardeş kimlere verileceğini, taksim edileceğini bildirmesi gerekiyordu. Miras ayetleriyle bu ayet-i kerime biraz değişikliğe uğradı. Ve artık kimse bunu değiştirmeyecek. Daha önceki konuyu söylüyorum. Yani miras ayetlerinden önce. Miras ayetlerinden sonra kişinin üçte birine kadar malını mirasçı olmayanlara vasiyet edebileceğini söyledi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam da. Müslümanlara da diyor ki vasiyet eden kimsenin yanlış vasiyet etmemesini, haksızlıkla vasiyet etmemesini siz sağlamaya çalışın. Eğer yanlış falan veya haksız bir vasiyet edecekse engelleyin diyor. Allah-u Teala gafur dahi rahim. Çünkü iyilik isteyene Rabbim her zaman merhametli.